Merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayım, 2 girdim. Minstar'la beraber. Abi hangi kanala attım bilmiyorum ama çok tiltim ya. Şu ya bunu hangi kanalda izliyorsunuz onu da bilmiyorum. Diğer kanala attığım video öyle bir hardtı ki. Ve şu ana kuleden maçı verdik ya. Kafayı yiyeceğim. Nasıl vuruyorsun birader sen? Bak zaten tiltim. Ağlarım bu maça. Şunun yarı canı kalmıştı. Oradan maç verdik adamlara ya. Delirmemek elde değil. Neyse git base'den oyna kanka. Oğlum bu nasıl vuruyor bana ya? Cidden nasıl vuruyor arkadaşlar? Hayırdır? Bir de beni alır ultiye, ölmeyelim boşu boşuna. Tamam kestik bunu. Abi niye <laughs> hesaplayamıyorum kimseyi ya? Bak base atıyorlar ya, daha fazla kafayı yiyorum. Yin üzerime atlayacak benim. Neyse bir tane daha vurursan reportsun kardeşim. Yapma bence de öyle bir hata. Kasmıyorum bu el hasar savunma falan. Geçen el savunma kastım. Gitme tamam mı? Yarım saat bekle burada. Şuradan dön geri gel. İşlerinden geçtirtecekler bana ya. Gel de kasma savunma. Saçma sapan sistem. Dokunuyorlar ölüyorum ya. 2-0 başladık bu oyuna da. Tiltken niye alıyorsam şimdi. Bir daha kaybedersem kafayı yerim ha. Vur kanka bir tane daha gel. Şey yapma ya, boş ver yani. Önemseme. Vur. Ulti atmana gerek yok kanka. Görüyorsun zaten. Ağlayacağım şimdi burada oturup ya. Vallahi. Büyük ihtimal minyona vurduğum için görüş alıyor da. Kalkan da yok. Ölürüm ki. Gelmez herhalde. Orada minyon olacak. Bu da buradan para alıyor. Ne güzel. Mükemmel takıma gelmişiz ha. Geçen elki maça bak, bir de buna bak. Neyse. Ağlamaya gerek yok.
Base atayım. Aldous geliyor gördüm ama farm da geliyordu da gitmem lazım ya. Ne oldu? Yinde mi dayak yiyor? Gusta mı dayak yiyor? TR sıralaması vardı Gus'un. Umarım oynar. Kim itti la burayı? Abi bak hiç umurumda değil. Fight mı kaybediyorlar? Sadece farm atacağım. Hiç Aldous gelirse ölürüm. Hiç umurumda değil. Kafayı yiyeceğim ya. İnsanları bekle bekle bekle. Yok. Khufra nerede acaba? Ah be, direkt ulti atsaydı. Ultisi yokmuş. Ah be, yeni döndü. Belli ya Khufra'nın burada oldu da. Güzel, bizimki aldı. Ne alemdeyiz? 1K, 1.5K gerideyiz. Bayağı iyi. Çekebileceğim mi onu? Direkt ulti atsan kafasına aslında. Fiske miske atar şimdi ya. Kim o kana doymayan? Yin. Çek onu. Oğlum şeyin yok mu lan çekmen? Ölmedi artık abi. X-Borg da ölüyor. Yine maşallah. Yine keseriz. Onu çok dert etmiyorum da. Mide ne oldu? Aldous falan var. Oyun uzarsa onlar sıkıntı. Pekala. O da fiske attı. Khufra nerede? Gelen farmı da alıp gideceğim.
Geri geri. Şu midi Allah aşkına bakın arkadaşlar. Şu oynadığınız lane'leri itmeden hiçbir yere gank atmayın. Aldous daha demin geldi mide vurdu. Yarısını aldı. Şimdi geldi tekrar yarısını aldı. Abi adam zaten Q ile alırsa stack alıyor. Böyle saçma sapan oynayışlara vallahi gerek yok ya. Yani bu salak işi bu. Adamı görüyorlar orada anasını satayım. Hala gelmiş burada kufra ultileme derdinde ya. Allah Allah. Aldos'tan başka hızlı çar var mı? Yok. Yapışırım abi lane'e. Hiç umurumda olmaz. Aç üstü aç. Neyi bekliyorsun? İtsene. Giderse gitsin ya. Çok umrunuzda sanki anasını satayım. Konuşmayın ya. Allah aşkına konuşmayın bir şey biliyormuş gibi. Görüş ver bana. Ölüp ölüp duruyorlar. Bir de gelip laf ediyorlar. Git orada. Lunox var karşıda, yok ederler. Kufra olabilir orada. Atma be. Seni izlemem gerektiğini buradan anladım Moz. Keşke bir de oynasanız kanka da. Şu maçı kaybetmesek. Ultisi yok onun. Sapladım birbirini. İzlememem. Teh. Allah aşkına izleme ya sen. E kanka. Ne olur izleme beni ya. Şu Lord'a vurun da. Her şeyi ben yapıyorum ha. Vallahi. Ne pozisyon biliyorlar ne bir şey biliyorlar. Al şunu. Sen adı kanser ederim zaten. Ne bekliyorsun ki?
Aldı orada. Kanka. Lord'u yok ederse kalkanım da yok. Lunox buradaydın ya. Gitmiş tamam. Aldous nasıl yapmış o farmı ya? Şu midi iter misiniz? Korktum lan. Fiske miske atacak sandım. Ya kule Allah aşkına bana vurma ya. Hayır hayır, bende kalma, bende kalma. Yok etti ya. Tamam. Ultisi hala duruyor. Gel geri de. Pikimiz güzel ya. Bir şekilde kaza bela. Kazanırız herhalde. Kaybetmeyelim de. Ne yaptı ki oğlum adam midi bırakmaktan başka? Nasıl açsın midi? Farmı bile itmediler Lord'la beraber. Böyle eşleşme sistemini var ya, zaferim ben ya. Karşı ormancıya bak. Desteği var. Oyna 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 oyna. Biri çıkar mı bir yerden? Keserim desteği ben. Bir tane daha. Ne yapıyor oğlum onların hepsi arkada? Bir tane vursam. Vuramadık. O nasıl hasar öyle? Seni de kurtaralım. Alalım Lord'u gel. Nereye Gus? Abi dalga mı geçiyor? Gelsene buraya.
Benim savunma almam lazım değil mi? Bunu almasak aslında. Zırhlık bir şey var mı ya? Aldous kasıyor. Çok da yok gibi aslında ya. Zırh delme almayalım. Şunu alayım. Aldous bir vurduğunda yamulmayalım. Hem Lunox da var. Ölün hocam ölün. Lord öncesi ölün ki bitmesin oyun. Hiçbir zaman bitmesin. İlerle evet yaşayalım anasını. Bak orada ulti var, nereye gidiyor Vale'yi gördün değil mi? Minstar'ın ultisini bıraktı çocuk. Yani ne diyeyim ya, vallahi ne diyeyim. Biter buradan ha. Bana vuracak. Niye herkes fazla kötü ya? Öl kankam. Öl. Sen de öl. Yine bitmedi oyun. Hadi bakalım. Karşı taraf birazdan bir şey atar. Fight, Lord alır. Fight atar. Hop. Geçmiş olsun. 2-5-4 kusumuz var. Türkiye sıralamalı. Ne diyebilirsin ki şimdi? Ne yazsan sıkıntı hocam. Ne diyebilirsin? Şu lesi tutun, ben gerisini biçerim ya. Gelsene geri ya. Gelsene geri. Allah aşkına geri gel ya. Biri üstten gidiyor. Biri midden gidiyor. Siz de ölüyorsunuz orada 3 kişi. Ne diyeyim ki? Gel kanka gel. Takıma bak. Komik ya. Başka hiçbir şey değil. Kufraya yakalanmadığım sürece oynarım, yok ederim de. Slow atayım dedim de atamadım. Oh, yarı can atıyor. Kessin onu güzel. Saldıralım. ADC'leri yok. Git önden bir şey yap. Saldır. Tamam ya bir şey. Oğlum nasıl atıyorsun?
Tam doğa var, bir şey olmaz. Saldırsana şuradan. Aldous üstten gidiyordu ama ultisi de yok Aldous'un. Kim yaşıyor? Aldous. Yin. Başka yok. Ay, ultisinden çıkardık. Minyon mu yok? Lord'a. Kanka Lord'a, Lord'a. Biter mi? Tamam. Güzel. Zorla maç kazandırıyoruz insanlara, görüyorsunuz değil mi? Türkiye sıralaması olan bir Rus böyle oynayamaz hocam. Kufra ne yapıyorsun Kufra? Bırak Lunox'u. Kufra! Kufra Lunox'u bırak! <laughs> Abi çok ciddiydim. Geçen elden zaten tiltim. Yine hatalı oynamıştı takım. Şimdi yine böyle gelince yani kusura bakmayın da adam gibi oynayın da. 72 idik. Geri kaybettik. Yine 72'ye çıktık globale. Neyse. Umarım eğlenmişsinizdir kankiler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.